Cling, clang, go the chains. Someone's out to find you.
Merhaba arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Benim adım Cihan. Ben çocukken ailem İsveçre'ye taşınmış ve başımdan geçen olaylar orada başlamıştır. İsveçre'de çok fazla arkadaşlarım vardı ve sık sık bir araya toplanırdık. Günlerin birinde ben 14 yaşlarımdayken her zamanki gibi arkadaşlarımla yine bir araya gelmiş konuşuyorduk. Konu konuyu açtı ve sıra paranormal olaylara geldi. Benim arkadaşım Kevin, benim kuzenim bana ruh çağırmayı öğretti. Hadi gel beraber ruh çağıralım dedi. Bize de olayın nasıl yapıldığını anlattı. Konu hakkında bilgi edinince pek de zor görünmedi. Fakat ben böyle şeylere pek inanmıyordum. Maksadım cinleri inkar etmek değil, böyle basit şeylerle geleceklerine inanmıyordum. Ama denemekten bir şey kaybetmezdik ve bunun üstünde çalışacaktık. Bir hafta çokça araştırdık ve en akla yatkın Kevin'in anlattığı ritüeldi. Ritüeli burada anlatmak istemiyorum. Yaklaşık 2 hafta sonra ilk seansı denemeye karar verdik. Ve ritüeli bizim evin çatı katında yapacaktık. Çünkü en uygun ortam orası gözüküyordu. Arkadaşlarla bizim eve toplandık. Ailem bize pek karışmazdı ama seansın ortasında orada belirmemeleri için orada film izleyeceğimizi, ortamın çok iyi olduğunu bahsettik. Onlar da tamam deyip bize karışmadılar daha. Ve çatı katına çıktık. Bizim çatı katı temizdi. Ben ne zaman sıkıldığımda buraya gelir oyun oynardım. Herkes yerini aldıktan sonra daire şeklini almıştık. Ritüel için her şey hazırdı ve bu ritüele başlamamıza hiçbir engel kalmamıştı. Çok heyecanlıydık ve en son başladık ritüele. Ritüele yarım saattir başlamıştık ki Kevin'in sesi aniden değişti ve anlamadığımız dilde bir şeyler söylemeye başladı. Hepimiz çok korkmuştuk. Ortalık aniden buz kesti. Hepimiz aynı anda ürperdik. Birbirimize baktık. Ortalık tuhaflaşmıştı. Aramızda 7. kişiyi hissediyorduk. Bazılarımız korkudan ayağa kalktı. Kevin bize dönerek sorularınızı sorun dedi. Herkesin çok korktuğunu ve kimsenin bir şey sormadığını görünce yine anlamadığımız dilde bir şeyler söyledi. Kevin ruhu geri göndermeyi de öğrenmişti anlaşılan. O günü öyle bitirdik ve bir sonraki seansı yapıp yapmamakta karar kıldık. İlk kez olduğundan herkes korkmuştu. O yüzden bir sonraki için gün seçip herkes evine dağıldı.
Sonraki seanslarda artık alışmıştık. Seanslar çok heyecanlı olmaya başladı. Ve biz bunu sürekli tekrarladık. Artık korkmuyor, sorular soruyorduk. Ben bu konuyla arkadaşlarımdan daha fazla ilgilendiğim için onlara daha çok yakınlaşmak istedim. Ve artık yalnızken de çağırma seansları yapmaya başladım. Önceleri bir türlü başarılı olamıyordum. Ve bir gece 15 yaşlarımda bu olayı rüyamda yaşamaya başladım. Her zamanki gecelerden biriydi. Ben yine tek başıma ruh çağırma seansı yaptım. Bir değişiklik olmayınca yatağıma yattım. Yorgun olduğumdan hemen uyumuşum. O gece rüyamda arkadaşım Kevin yanıma gelerek beni neden çağırdın dedi. Görüntüsü arkadaşım olsa da konuşması, bakışları çok farklıydı. Uyandığımda kan ter içindeydim. Bunun bir kabus olduğunu sanıp yine yerime uzandım ve o gece başka rüya görmeden uyumuşum. Önceleri rüyamda ara sıra görsem de sonradan her gece rüyama geldiler ve zaman geçtikçe artık onları yanımda hissediyordum. Bu durum böyle devam ederken yavaş yavaş sevmediğim veya birine bir şeyler yapmak istediğim insanlara küçük zararlar gelmeye başladı. Artık bir şeyler olmadan önce hissedebiliyordum. Bu da beni çok mutlu ediyordu ve ben gittikçe kendimi onların yanında hissetmeye başladım. Kendimi çok özel hissediyordum. 16 yaşımda Türkiye'ye temelli dönmek zorunda kaldık. Dönüşümde onlar da benimleydi. Bu şekilde çok güzel ve ilginç yıllar geçirdim. 18 yaşıma geldiğimde bir radyoda DJ'likle uğraşıyordum. Bir gece nöbeti sırasında yine yalnız değildim. Ama bu defa bunu hissetmek bana mutluluk vermiyordu. Aksine huzursuz olmaya başlamıştım. Bir ses geçirme stüdyoda ilginç bir şekilde birinin nefesini ensemde hissettim ve tüylerim ürperdi. Hatta ilk defa korktum. Tüm bunların yorgunluktan ve uykusuzluktan olabileceğini düşünerek mutfağa bir bardak su almaya gittim. Tam arkamı dönüp ışığı söndürürken biri arkamda adımı fısıldadı ve o an korkumdan kanımın çekildiğini hissettim. En kötüsü de radyonun olduğu binadaki daireler iş yerleriydi ve gecenin saat 2.30'unda benden başka kimse yoktu. Tam bu sırada bu düşüncelerimden sıyrılmamı sağlayan ikinci ve daha şiddetli bir sesle irkildim. Ve stüdyoya kaçıp belki aptallık ama kapıyı kilitledim. Yerime oturdum, suyumu içtim ve müziği sonuna kadar açtım. Ama yine de bu durumdan kurtulamadım. Çünkü bu defa omuzuma bir el hissettim. Dona kaldım. Hiç kıpırdamadan, korkarak karşımdaki aynadan arkamda olup bitenleri kestirmeye çalıştım. Ve gördüklerim beni dehşete düşürdü. Arkamda bir takım gölgeler yer değiştirip duruyordu. Sanırım 7-8 taneydiler. Bugüne kadar yanımda onları hep hissetsem de bana dokunmaları veya görünmeleri ilk defa oluyordu. Panik halinde radyodan resmen kaçarak ve ağlayarak aşağıya indim. Tek düşündüğüm motoruma atlayıp oradan uzaklaşmaktı. Ama motoru çalıştıramadım. Birkaç kez denedikten sonra başardım ve süratle eve gitmeye başladım.
Tam eve yaklaşırken motor birden durdu. Motorun sesini duyan köpeğim koşarak geldi ve beni tanımamış gibi davranıp, ki bu hiç yapmadığı bir şey, kaçtı. Motoru durduğu yerde bırakarak hızla eve girdim. Çok fazla ses çıkarmış olmalıyım ki annem büyük bir panikle uyandı. Neler olduğunu sordu. Üstü kapalı anlattım ama gölgelerden bahsetmedim. Sonra birkaç arkadaşımı gecenin saat 3'ünde panikle eve çağırdım. Kısa sürede geldiler sağ olsunlar. O gece hiçbirimiz uyumadık. Bana pek inanmasalar da yalnız olmadığım için kendimi daha iyi hissediyordum. En son bana inanmış olmalılar ki arkadaşlar bazı hocalar önerdiler. Ve ertesi gün farklı farklı hocalara gittik ve yapılması gereken ne varsa yaptılar. Ama tüm bunlar yetmedi ve peşimi bırakmadılar. En kötüsü de artık onları görmeye alışmaya başlamıştım. İnsanların yanlarında hep görüyordum onları. Benim yanımda ise artık sadece bir tanesini görüyordum. Çok net bir şekilde bulunduğum her ortamda görmeye başladım. Genç bir kadındı ve sürekli karşımda, yanımda, hep yakınımda bir yerlerde oturup gülerek beni izliyordu. Onun varlığı artık bana korkudan çok rahatsızlık vermeye başlamıştı. Düşünsenize, nereye gitseniz biri sizi takip ediyor ve ona bir şey yapamıyorsunuz. Hem de elini tuttuğum veya dokunduğum kızların o an ya burunları kanıyordu, ya düşüp bir yerlerini incitiyorlardı ya da bir yerleri ağrıyordu. Ve geceleri de benimle ilgili rüyalar gördüklerini söylüyor, benimle iletişimi koparıyorlardı. Böyle devam edemeyeceğini düşünüp onu ciddiye alıp o cini dinlemeye karar verdim. Yalnız kaldığım bir zamanda ona benden ne istediğini, beni neden rahat bırakmadığını sordum. O bana, beni sen çağırdın. Seni rahat bırakmam için tek bir isteğim var. Benimle evleneceksin. Ama ben onunla evlenirsem ömür boyu onun esiri olacağımı biliyordum. Bu arada benzer olaylarla karşılaşan insanları araştırıp görüşüyordum ve onların bu durumdan nasıl kurtulduklarını öğrenmeye çalışıyordum. En son araştırmamın sonucunda bir hocanın adresini buldum. Bana bu hoca da sana yardımcı olamazsa bil ki kimse sana yardım edemez. Kaybedecek bir şeyim yoktu. O gün yola çıktım ve uzun bir yolculuktan sonra hocanın evine vardım. Evin kapısını çaldım. Kapı açıldığında küçük bir çocuk beni içeri davet etti ve bir odayı göstererek dedem sizi bekliyor dedi. Odaya girince hoca, evladım buyur otur. Oturduktan sonra hoca bana dönerek, evladım şu gördüğün çocuk var ya, sen gelirken sana göz kulak olmasa sen buraya hayatta sağ salim gelemezdin. Onların oyununa alet olmuşsunuz. İsveç'teki arkadaşın sandığın çocuk aslında musallata uğrayan biri. Ve o ritüeli size öğreten aslında arkadaşın değil, cindi.
Duyduklarım beni dehşete düşürdü. Hoca, oğlum o çocuğun ailesi çok günahlar işlemişler ve cin tüm aileye musallat olmuş. Allah onları ıslah etsin dedi. Hocam, peki beni bu durumdan kurtarabilir misiniz? Bundan önce defalarca hocalara gittim ama hiçbiri yardımcı olamadı dedim. Hoca, Allah'ın izniyle musallattan kurtaracağım seni. Allah'ın izniyle alamayacağım musallat yok. Ama seni burada 3 gün misafir edeceğim dedi. 3 gün hocanın evinde kaldım ve çok değişik yöntemler uyguladı. 3 günün sonunda oradan ayrılarak evime gittim. Sonuç mu? Başımdan geçen bu olayı kız arkadaşımla beraber hem de hiçbir rahatsızlık duymadan sizlere aktarabildik. Sizlere tek tavsiyem hayatınızı daha heyecanlı kılabilmek için bu olaylarla ilgilenmeyin. Çünkü kaybettiğiniz şey yine kendi hayatınız. Hikayenin sonuna geldik. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan Instagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.